Yıldırım Bey'e geçerken tabii ekrandaki görseli de görüyorsunuz. Bu arada tek anket değil. Şimdi bugünlere bu anketler denk geldi ama bir süredir bu araştırmalar yapılıyor. Mesela Area araştırma, işte Murat Kara'nın e, yine başında oldu. Area araştırmada da gördük benzer veriler. Oynayabiliyor yüzdeler ama durum genelde böyle çıkıyor. Biliyorsunuz Yıldırım Bey başından beri aslında Mansur Yavaş'ın savunduğu şey şuydu. Anketlerde ben önde çıkıyorum. Anketlerin de yapılmasını istiyorum o yüzden diye. Aslında ön seçime girmeme nedeni de buydu. Özgür Özel'de biraz ters düşme nedeni de buydu ama saygı çerçevesinde o süreç tamamlandı ve İmamoğlu aday göründü. Fakat gün ola harman ola sözünü de belki hatırlatmak lazım. Haliyle gidişata da bakıyor olabilir ama ne diyorsunuz? Yani bu süreç biraz Mansur Yavaş'a mı yaradı? E, öte yandan Özgür Özel'in e, doğal bir aday olması bir yana acaba adaylık topuna gireceğini düşünüyor musunuz? Neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Genel Başkanımız Özgür Özel ve parti yönetimi sürekli olarak son zamanlarda anketle Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olduğunu altını çiziyor.
Evet.
Her anket sonuçlarına bakarak hala birinci partiyiz diyor. Aslında biz otuz bir Mart'ta birinci parti olduğumuzu kanıtladık yüzde otuz sekiz oy alarak.
Evet.
Bugün birinci parti olduğumuzu söylerken neye dayanarak söylüyoruz? yüzde otuz iki ile birinci parti olduğumuzu söylüyoruz. O zaman şunu sorar toplum. Sahici anket seçimlerde yüzde otuz sekizdi. Şimdi hangi anketin doğru olup olmadığını bilmiyoruz. yüzde otuz ikiye düşmüşüz. yüzde altı puan kaybetmişiz.
yüzde otuzlara düşen de vardı bazı anketlerde.
Bu bir, tabii burada bir problemimiz var.
Evet.
A K P de yüzde otuz beşten yüzde otuza düşmüş, yüzde otuz dörtten.
Evet.
O dört puan kaybetmiş. Biz kimi anketlerde sekiz puan, kimi anketlerde de altı puan kaybetmişiz.
Evet.
Bunu tespit edelim, bir kenara koyalım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı meselesinde yanlış bir yöntem izledik. Ekrem İmamoğlu'nu parti meclisimiz grubumuza önerdi. Grubumuz hem parti meclisi oy birliğiyle önerdi. Grubumuz da oy birliğiyle Ekrem İmamoğlu'nu e, yapılan eğilim yoklamasında, ön seçim değil, tek kişinin katıldığı ön seçim olmaz. Eğilim yoklamasında Ekrem İmamoğlu çıktığı için oy birliğiyle bu kararlar alındı.
Evet.
Şimdi bizim adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu.
Hı hı.
Dolayısıyla ne Genel Başkanımız Özgür Özel ne de Mansur Yavaş çıkıp şunu demeliler. Bizim şu anda adayımız Ekrem İmamoğlu, anketlerde bizi koymayın demeleri gerekir. Şimdi bunu kim söyleyecek?
Öyle mi?
E, tabii ki şimdi aday ortada duruyor. Ön seçimle belirlenmiş.
Ama C H P'nin kendi süreci tamamlandı.
Şimdi diyelim,
Yasal süreç henüz tamamlanmadı.
tamam, biz C H P açısından C H P Genel Başkanı diyecek ki benim adaylığım söz konusu değil çünkü adayımız şu anda çalışma ofisleri de kuracağız diyor. O zaman adayımız Ekrem İmamoğlu. Anketlerde Mansur Yavaş geriye çekildi, sessizliğini devam ettiriyor. Şimdi gösterdiğiniz ankette Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk, Mansur Yavaş yüzde altmış. O zaman tartışma bitmiştir. O zaman biz yüzde altmışla Tayyip Erdoğan'ın önünde çıkan birini nasıl yok sayacağız? Ankete göre hareket edersek. Siyaseten hareket edersek Müslüm Yoldaş'ın söylediği doğru. Bir partinin genel başkanı var. Bu rejimde siyasi parti genel başkanı doğal adaydır. Şimdi doğal aday olmadığını, aday olmayacağını, ön seçime de girmeyerek Özgür Özel ben aday değilim dedi. Eğer aday olacak ise ön seçime girmesi gerekiyordu. Şimdi şu sorunu çözmesi lazım Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Diyelim ki diploma sorunu çözülemedi. Cezaevinden çıkış olmadı. Siyaset yasağı geldi. Yeniden Cumhuriyet Halk Partisi adayını muhalefetle birlikte mi belirleyecek, yoksa yeniden bir ön seçimle yeni bir aday mı belirleyecek?
Hı. Hı hı.
Daha önceki yöntemi üyeye sorarak, hatta üyeyi de aşıp halka sorarak adayını belirlediyse bu e, Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde bir devrim diye tarif edildi.
Hı hı. Hı hı.
Kim tarif etti?
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel.
Özgür Özel, başta Özgür Özel, evet.
O zaman de, geriye dönük bir devrim yapamayız. Devrimi geriye dönüştüremeyiz. Devrimde devam etmemiz lazım. Bundan sonra Ekrem İmamoğlu bana göre adayımızdır.
Hı hı.
Varsayalım ki bugünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalara göre hem Ekrem İmamoğlu'na hem Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e ve partimize yönelik çok sert bir çıkışı var. Ekrem İmamoğlu adaylığı önünde engeller kaldıramadık, aday olamıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ya muhalefetle birlikte yeni bir aday belirleyecek ya da kendi aday belirleyecekse ankete göre değil yeniden ön seçim yapmak zorunda. Geriye dönüş yapamaz. Ama bana kalırsa şu anda anketlerde hangi anket olursa olsun Mansur Yavaş hala geride durmasına rağmen açık ara önde gözüküyor. Dolayısıyla Bu sorunu bizim bütünlüklü olarak çözmemiz lazım. Mansur Yavaş'ın önde...
Başta da herhalde Yıldırım Bey herhalde Özgür Özel'in e, bu sorunu çözmesi gerekiyor değil mi?
Hayır, partinin çözmesi lazım. Özgür Özel, biz e, tek adam yöntemiyle siyaset yürütmüyoruz. Dolayısıyla partinin yetkili organları var. Yetki, parlamento grubu var. Cumhurbaşkanı adayını mevcut siyasi partiler yasasına göre e, meclis grubu belirliyor. Dolayısıyla burada meclis grubunun aktif bir tartışmanın içerisinde olması gerekiyor. Burada çözülmesi gereken temel sorun şu. Biz sanki parlamenter sistemdeymiş gibi davranıyoruz.
Hı hı.
Bakanlar yok.
Hı hı.
Bakanlar sekreterya görevi görüyor.
Hı hı.
Biz gölge bakanlar kurduk.
Hı hı.
Rejim değişti, farkında değiliz. Siyasi partinin bir genel başkanı aynı zamanda cumhurbaşkanı.
Hı hı.
Bunun karşısında konumlanırken siz tek başına konumlanamazsınız. Bakın, Cumhur İttifakı çıktı, açıklamasını yaptı. Bizim dedi tartışmasız, hukuksuz olmasına rağmen, anayasaya aykırı olmasına rağmen bizim Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan dediler. Peki bunun karşısında bir Millet İttifakı vardı. Bu ittifak dağılmışsa biz kiminle yapacağız? Yüzde otuz iki ile yüzde elli artı biri bulmamız mümkün değil. Şu anda yüzde otuz iki gözüküyor C H P. Yüzde elli artı biri bulabilmemiz için
Evet, bazı anketlerde yüzde otuz iki, yüzde otuz da var. yüzde otuz da var Yıldırım Bey.
yüzde kırk dokuz olsa ne olacak?
Yüzde otuz.
Yüzde elli artı bir olmadığı müddetçe seçimi kazanamıyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun şeytanlaştırılmasının altında yatan ne? Yüzde kırk sekiz buçuk almış, kaybetti sonuçta. Bir oyla da kaybetseniz şu anda Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturmuyorsanız kaybetmişsiniz demektir.
Peki.
Dolayısıyla biz şunu çözmemiz lazım. Biz yüzde elli artı birle seçimi mi alacağız? Yoksa yüzde kırk sekiz buçuğu geçerek kendimizi başarılı mı sayacağız? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı oyu geçersek başarılı mı olacağız?
Peki.
Yoksa Recep Tayyip Erdoğan bana göre aday olamaz, Cumhur İttifakı'nın adayını yendiğimizde mi başarılı olacağız? Bunlara karar vermemiz gerekiyor.
Peki.
Ben hala siyasetin bir rejimin değiştiğinin farkında olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yasaları, anayasayı yok sayan, en son yaşadığımız, üç gün önce yaşadığımız bir durum var. Hatay Milletvekili Can Atalay, Anayasa Mahkemesi kararına göre parlamentoda olması gerekiyor.
Evet.
Ama meclis başkanı bunu bugüne kadar okumadı.
Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca anayasanın Anayasa Mahkemesi'nin kararını okutmak gerektiğini genel başkanımızla da konuşarak mecliste bu kararı okudu.
Evet. Hı hı.
Ama şu anda Gülizar Biçer Karaca linç ediliyor. Kimin tarafından? Meclis başkanı tarafından. Niye? Gülizar Biçer Karaca anayasaya uydu diye. Anayasaya uymanın suç olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Gülizar Biçer Karaca'nın attığı adım sonuna kadar doğrudur. Bizim yapmamız gereken, şu anda Numan Kurtulmuş diyor ki Gülizar Biçer Karaca'ya görev vermeyeceğim.
Özetleyelim. Evet. Evet. Evet.
Onun onu bunu yapma hakkı
Yani durum ortada dediğiniz gibi. A Y M kararları da tanınmıyor. Böyle bir düzende C H P'nin bir an evvel bu sorunu çözmesi lazım.
bir de kaldı ki şöyle bir şey diyor. Cumhuriyet Halk Partisi değil.
Evet, peki.
Gülizar Biçer de, Karaca Denizli Milletvekili Meclis Grup Baş, Meclis Başkan Vekili.
Evet.
Numan Kurtulmuş da meclisten seçildi.
Evet.
Gülizar Biçer Karaca da meclisten seçildi. Onu yok sayamaz.
Peki.
Genel Başkanımız dedi ki onu yok saymak savaş ilanıdır dedi. Çok doğru bir şey söyledi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi parlamento grubuna düşen görev şudur. Sıkılı bir yumruk olacaklar. yüz otuz üç kişi bir arada duracak. Diyecek ki yeniden bizim meclis başkan vekili adayımız Gülizar Biçer Karaca'dır. Bunun arkasında sonuna kadar duracağız. Numan Kurtulmuş senin hakkın değil, anayasayı da meclis iç tüzüğünü de çiğneyemezsin. Bizim seçtiğimiz, parlamentonun seçtiği grup baş, meclis başkan vekilini ve katip üyeyi yok sayma hakkın yok.
Evet. Yıldırım Bey şimdi
Anayasaya